Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda MOGAN Enerji Yatırım Holding AŞ'nin halka arz analiz videosuyla çıkıyoruz. Gelin hep birlikte bu enerji şirketini inceleyelim. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı 11 lira 33 kuruş olarak belirlenmiş. Lot sayısı biraz fazla. 262 milyon 635 bin adet. Arz büyüklüğü de bununla çarptığımızda 2 milyar 975 milyon 654 bin 555, yani 3 milyarlık bir halka arz arkadaşlar. Dağıtım yöntemi bireysele eşit olacak. Konsorsiyum lideri olarak karşımıza İş Yatırım ve TSKB çıkıyor. İşlem kodu MOGAN olacak. Talep toplamı 3 gün sürüyor. 28 Şubat, 29 Şubat ve 1 Mart tarihlerinde olacak. Halka açıklık halka arzdan hemen sonra %10.76 olacak. Biraz düşük bir halka açıklık arkadaşlar. Çok da istediğimiz şeyler değil aslında. T1, T2 kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor arkadaşlar. Bu konudaki hassasiyeti olanlar dikkatli olsun. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar listesi de ekranınıza geliyor. Burada ben herkesi gördüm arkadaşlar. Ak Yatırım'ı görüyorum. Sağ tarafta TEB Yatırım'ı görüyorum. İş Yatırım zaten konsorsiyum lideri olarak karşımızda. Yani hemen hemen hepsini görüyorum. Yine mutlaka kendi kurumunuzu kontrol edin arkadaşlar. İlana baktığımızda 210 milyon adetlik kısmı bedelli sermaye artırımı olarak gelirken 52 milyonluk kısmı da mevcut pay satışı olarak karşımıza çıkıyor. Burada bir tesadüf olmuş. Direkt bu mevcut pay satışı sanki yurt içi kurumsal yatırımcılara gidiyor gibi olmuş. Diğer kalan kısımda %80'lik kısımda yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılacak, birebir denk gelmiş. Bunu da oranladığımızda arkadaşlar fiyata böyle bir liste çıkıyor karşınıza. Şimdi katılım endeksi kriterlerini karşılamadığı için orada bir talep azalması mutlaka olacaktır bir miktar. Ancak enerji hissesi olduğu için de bir miktarda fazla olacaktır. Zaten aracı kurumların hepsi var. İşte TEB'inden İş Yatırım'a, Ak Yatırım'a kadar herkes de var. Dolayısıyla müracaat edilebilesi bir halka arz oluyor. Yine aynı seviyelerde ben kalacağını değerlendiriyorum. Biz 3 milyona göre bir orta hat çiziyoruz. Ancak garanti olsun derseniz arkadaşlar 70, 75 adet, 80 adet giriş yapabilirsiniz. Ben bu listeyi bu şekilde koyuyorum. Yani 3 milyona göre koyuyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi zaten MKK'da değerler geliyor. Halka arzlar başladıkça sayılar artmaya başladı. Tekrar 8 milyonun üzerine çıktı yatırım sayısı. Burada da bir miktar artış olacaktır diye düşünüyoruz.
Şimdi şirket hakkında kısmına gelelim. Şirket arkadaşlar bağlı ortaklıkları vasıtasıyla elektrik enerjisi üretimi ve ticareti alanında faaliyet gösteriyormuş. Güriş grubu altında arkadaşlar elektrik üretimi ve ticareti faaliyetlerinde bulunan şirketlere iştirak etmiş ve bunları çatısı altında toplayan bir holding statüsünde bulunan bir çatı şirketi haline gelmiş. Güriş grubunu nereden tanıyoruz? Parsan'dan, Döktaş'tan tanıyoruz. Borsaya kote iki şirketleri daha var. Bu da arkadaşlar üçüncü olacak. Yine şirketin bağlı ortaklıkları olarak her bir enerji sektöründeki yatırımları için kurulan toplam 12 adet arkadaşlar özel amaçlı kuruluş bulunuyormuş. Şirketin içerisinde neler var? Şirketin içinde arkadaşlar toplamda 21 adet yenilenebilir enerji santrali bulunmakta olup bunların 9 adet RES, 8 adeti JES, jeotermal, 4 adeti de hidroelektrik santraliymiş arkadaşlar. Dağılım bu şekilde. Gayet de güzel görünüyor. Peki bunlardan gelir nasıl? RES'lerdeki portföye baktığımızda %66.70'e denk gelen kısım RES'lerden geliyor. Gelirin kurulu gücün diyelim pardon. Jeotermal santrallerden %25.36'sı, HES'lerden de %7.94'üne denk gelen kısım elektrik üretiminde elde ediliyormuş. Yani burada arkadaşlar aslan payı rüzgar tarafında, arkasına jeotermal geliyor, arkasına da hidroelektrik geliyor. Şimdi rüzgar tarafında biliyorsunuz borsamızda kote bir sürü şirket var. Yani Sayas var, Galata Wind var. JES tarafında çok yok. JES tarafında da biliyorsunuz işte son dönemde Alarkofen yatırım yapmaya başladı. Bu konuda girişimleri olmaya başladı. JES tarafı benim biraz dikkatimi çekti. Ama yine dediğimiz gibi pay diğerinin çok aşağısında. Buradaki olay RES'ler üzerinde dönüyor. Şimdi şirket hakkında kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada elektrik üretimiyle alakalı arkadaşlar gördüğünüz gibi %83, 86, 86, 80 ve 85'lik kısmı sırayla yıllar olarak YEKDEM kapsamında satılıyormuş. Yani şirket YEKDEM'e dahil, ancak burada da 2.9 yıl kalmış geriye YEKDEM anlaşması. Ya ileride mutlaka yenilenecektir ama şu anda 2.9 yıl kaldığını söyleyelim. Burada bir işletme sermayesi ile ilgili bir sıkıntı var arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülüklerini altındaymış. Burada 12 aylık dönem için kısa vadeli yükümlülüklerini karşılamaya yeterli değil. Burada bir sıkıntı var. Ancak burada altında da şunu belirtmişler. Halka arz sonrası şirkete girecek halka arz gelirinin etkisiyle şirketin net işletme sermayesi açığının önemli ölçüde azalması ve pozitife dönmesi beklenmektedir şeklinde bir not yakaladık. Ya burada da uzun uzadıya anlatmayayım size. Şundan bahsediyor. Ya biz işte aslında para kazanıyoruz da işte YEKDEM kapsamında o paranın bize gelişi biraz geç oluyordu. Biz bunu çevirebiliyoruz vesaire. Böyle çok uzun uzadıya açıklamalar yapmışlar ama nitekim yeterli değil arkadaşlar. Halka arzın aslında sebebi de bu olarak söyleyebiliriz.
Aşağıya bir grafik koydum. İzdemir Enerji yakın zamanda halka arz oldu. Aslında çok yakın gördüğüm için paylaştım. Çünkü aynı sanki ben bu halka arzı yapmışım şeklinde aklıma geldi. İzdemir Enerji'yi de ben o zaman yine işletme sermayesi, borçluluk vesaire bilmem ne ben beğenmemiştim ama arkadaşlar enerji hissesi bu tavan tavan gider demiştik ki böyle olmuş. Aynen başladığında biz beğenmememize rağmen bu hareketi yaptı arkadaşlar. Yapıyor ama sonrasında gördüğünüz hareketi de yapıyor. Ve burada bir dönüş noktası ki 0.618 falan da dinlemedi. Yani daha aşağılara gelip buradan dönüş gerçekleştirdi. Burada da gördüğünüz noktaya geldi. Aslında halka arz şurada başlayıp şurada yani. Sizden de şunu tavsiye ederim. Bu halka arzda da muhtemelen şu aynı hareket yapılacak ama sonrası için görünümün çok iyi olmadığını size söyleyeyim. Yani aynı hareketi burada da göreceksinizdir diye düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. Beni de burada test etmiş olursunuz. Çünkü içeride hani şu anda enerji çok fazla enerji şirketi olmaya başladı. Eskiden yoktu. Bu kapsamda da içerisinde bilançoların da böyle çok müthiş iç açıcı olmadığını görerekten söylüyorum. Ben yine aynı hareketi yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şirket hakkında kısmına devam edelim. Personel sayılarına baktığımızda gördüğünüz gibi 2021 20'de 447, 2021'de 566, 22'de 572 ama tekrar şu anda 546, 548, yani şirket 572'lerden tekrar 548'lere geri gelmiş. Şurada yatay bantta devam ediyor arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Büyümüyor yani çok daha hızlı atılım yapmıyor. Onu göstermeye çalıştım sizlere. Bilançosuna baktığımızda gördüğünüz gibi kısa vadeli yükümlülüklerde çok ciddi bir rakam görüyoruz. 9 milyarlık bir rakam var. Uzun vadelilerde 35 milyarlık bir rakam var. Ki bu çok fazla. Dönem karı da bu kadar yükümlülüklerin altına biraz düşük kalıyor. 794 milyonluk bir dönem net karı var 2023'ün ilk 3 çeyreğinde. Net finansal borç oranına bakalım. Orada da gördüğünüz gibi %60'lık bir oran bizi karşılıyor. Ki bu oran bakın daha düşükmüş. Şu anda artarak gelmiş. Yani ilerleyen zamanlarda buraya düşerek de gelmemiş. Artarak gelmiş. Burada bir %60'lık finansal borç yükü bana biraz fazla geldi arkadaşlar. Tamam, güzel yatırım yapmış. Evet, bunlarla ilgili birçok yere santraller kurulmuş vesaire ama borçluluk fazla. İşte kömür fiyatları geri geldi, enerji fiyatları da geri geldi. Biraz da bunların gazıyla kurulmuş ama sonrasında tabii fiyatlar geri gelince de çok da çevrilememiş bir şirket görüntüsü görüyorum.
Fon kullanım alanına bakalım. Fon kullanımında gördüğünüz gibi enerji sektöründe büyüme olarak verilmiş. Elde edilen fon toplamında öngörülen pay %45. Yani enerji sektöründe büyüme tarafına yine %45 aktarılacak. Borçların azaltılması için %45 aktarılacak. İşletme sermayesi giderleri için de %10 aktarılacakmış. Nasıl görüyorsanız yani burada borçlar tamam %45, yaklaşık yarısı oraya gidiyor. Yarısı büyümeye gidiyor. Yani işte gördüğünüz gibi şirketin borçluluğu fazla, her şey ortada. Çok da büyüyebileceğini ben en azından şu anda düşünüyorum. Önce bir çevirmeleri lazım. Önce bir biraz yavaşlamaları, sonra büyümeye yönelmeleri gerektiğini ben düşünüyorum. Taahhütler kısmında da standart 365 gün, yani bir yıl boyunca bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yapmayacaklarını beyan etmişler. Yine pay sahipleri Gürüş İnşaat 365 gün boyunca arkadaşlar paylarını satmayacaklarını, dolaşımdaki pay miktarlarını arttırmayacaklarını beyan etmişler. Burada arkadaşlar borsada işlem görmeye başladığı andan itibaren 15 gün süreyle bir fiyat istikrarı planlanıyor. Bu da halka arz gelirinin %20'siyle yapılacak arkadaşlar. Sonuç kısmına gelelim. Şimdi sonuç kısmına değerlemeden önce bir sektör ortalamalarına bakalım. Sektör ortalamalarında FK medyan 16.81. Şu anda bu şirket 20 FK ile halka arz oluyor. PDDS 2.52, şirkette 1.40 ile halka arz oluyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İndirgenmiş nakit akımları analizine göre %50, piyasa çarpanlarına göre %50 alınmış ki çok yakın zaten değerler birbirine. Herhangi bir sıkıntı yok. %20'de bir halka arz iskontosu uygulanmış. Şimdi arkadaşlar bu şirket büyük ihtimal enerji şirketi olması da ve Güriş bünyesinde olması dolayısıyla muhtemelen tavan tavan gidecek. Ama sonrası için ben açıkçası çok ikna olamadım. Önce bir ikna olmamız lazım. Daha ileri var mı? Var. Daha iyi şirketler var enerji tarafında. Bunları bir benimsemek lazım, anlamak lazım. Uzun vade, şimdi arkadaşlar yorumlara da yazıyorlar. Hani uzun vade, şimdi adam şunu istiyor. Ben bu şirketi işte çocuğum için alıp uzun yıllar bekleyebilir miyim? Yani o noktada tam emin değilim. Ancak alıp halka arzlarda tavan tavan serisi götürüp bir yerde bırakabilirsiniz. Buradan faydalanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Daha iyi şirketler var arkadaşlar. Onu söyleyelim. Onu zaten bizden duyuyorsunuz. Listelerimizde takip ediyorsunuz. Bunu da yukarıdan dönüşünü ve tekrar aşağı geldikten sonra dönüşünü takip edeceğiz. Bilançolarını tekrar takip edeceğiz. Borçlulukların azaldığını görmemiz lazım. Diğer yatırımlarında ekstra büyüme tarafında yapacakları yatırımları da kaplardan takip edeceğiz. Ama ilk hareketi yapacaktır arkadaşlar. Yukarı şöyle bir fırlayacaktır. Bundan bence faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama daha ötesi yok şu anda. Daha ötesiyle ilgili bir yorum yapmıyorum. Kesinlikle bu şirkette onu göremedim. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Twitter ve Instagram'da mutlaka bizleri takip etmeyi unutmayın. Derinlik paylaşımlarını Murat Hocam oradan sürekli yapıyor şu anda. Hala da kanalımıza abone olmayan varsa abone olursa çok mutlu oluruz. Tekrardan teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.